Merhaba arkadaşlarım ve öğretmenim. Şimdi bu sürahiye su dolduracağım. Acaba kaç bardak e, edeceğini tahmin edeceğim. Tahminim dokuz. Başlıyorum. Birinci bardağı.
Dokuz, on, on bir, on iki, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Büyük boy kabım iki seferde dolduğuna göre küçük boy kabımla büyük boy kabım kaç seferde dolar? Sorumuzun cevabını beraber buluyoruz. Bir.
Tabağa kaç tatlı kaşığı su giriyor bakalım. Bir, iki, üç, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli. elli tatlı kaşığı su girdi buna. Şimdi
Merhaba arkadaşlarım ve öğretmenim. Benim problemim üç tane bir litrelik kavanoz kaç fincan su alıyor? Onu hesaplamak. Şimdi bir tanesini doldurarak başlıyorum.
Benim problemim üç tane aynı bardak. Acaba bu bardağım kaç fincan suyla dolacak? Bir, iki, üç, dört, beş. Bu bardağım aynı olduğu için beş artı beş on eder. Artı beş on beş eder. İyi akşamlar.
Babama iş yerine meyve suyu götüreceğiz. İlk olarak bir tane iki yüz milimlik bardağım var. Burada da içeceğimiz var. Hadi dökelim. yedi tane dökeceğiz.
Üç,
dört, beş, altı. Şimdi de iki süre, bir sürahi de tam beş bardak su olduğuna göre benim bu kasem kaç bardak su alır? Deneyip görelim.
Benim deneyim iki tabakta ne kadar fincan su olduğunu bulmak. Bir, iki, üç.
Merhaba arkadaşlar. Bu da benim problemim. Bu kaseler kaç bardak su alır? Bir, iki, üç, üç, altı, dokuz. Dokuz bardak su alırmış. Bay bay.
Bakalım kaç kepçe kaşık bardağa dolacak. Bir, iki,
Bir, üç. Tahminim doğru çıktı. Büyük kavanozun tahmini de
Bir çaydanlık yedi çay bardağı su ile dolarsa iki çaydanlık kaç çay bardağı su ile dolar? Bir, iki, üç, üç, dört, beş, altı,
Yedi. Şimdi bir, iki, üç, dört,
beş.
Bir, iki, üç,
On iki,
Çıkar dolduralım. on iki. Koy yere.
on iki, on üç,
on üç.
Bir,
on.
iki, üç, dört. Ne doldu bu? Şimdi bu bir,